tvbolu.com.
Arkadaşlarım, basın toplantımıza hoş geldiniz. Bugün Bolu'muzda Genel Merkezimiz Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığımızın Bu Hikayenin Kahramanı Sensin temalı teşkilat eğitim programı dolayısıyla bulunuyoruz. Hikayenin kahramanları elbette son kongrelerimizde gençlik kolları, kadın kolları, ana kademe ilçeler iş başına gelmiş arkadaşlarımız. 2023 hedefi önlerinde bu zamana kadar teşkilat birikimleriyle çok büyük hizmetler yaptılar. Biz de bu programla hem 2023'ün önemini hem bu 2023'e yönelik hazırlıklarımızın daha verimli olmasını hem de teşkilatın eksikliklerini tamamlamak için buradayız. Kendi alanlarında kompedan çok değerli konuşmacı arkadaşlarımız genel merkezimiz tarafından seçilmişler. Teşkilatçılıktan belediyeciliğe, eğitim, sosyal politika, demokratik devletten iletişime kadar çağın tüm donanımlarını daha güçlü kuşanmak için yapılan bir program. Buraya gelmişken gündeme dair bir açıklamada da bulunalım istedik. Elbette bugün Cumhur İttifakı, Millet İttifakı tartışmaları televizyonlarda, son gündem maddelerine partilerin bakışları yoğun bir şekilde tartışılıyor. Ben hem üzüldüğüm hem de kaygı duyduğum, siyaset adına kaygı duyduğum bir tespitle başlamak istiyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı, Cumhur İttifakı'nı, AK Parti'yi eleştiren kesimlerde, siyasi partilerde, siyasi parti liderlerinde biz AK Parti'den eğitimi, sağlığı, teknolojiyi, dış politikayı, bağımsız devleti, terörle mücadeleyi daha iyi yapacağız diye bir vizyon yok. Böyle bir çıkış yok, böyle bir yaklaşım yok. Tek motivasyonları Cumhurbaşkanımızı, partimizi, Cumhur İttifakı'nı devirmeye yönelik. Bu açıdan baktığımızda İster istemez eski Türkiye, yeni Türkiye kavramları önümüze çıkıyor. Ben Ahmet Gündoğdu olarak, MKYK üyesi olarak eski Türkiye'ye dair tek özlemim ciddi bir muhalefet anlayışı. İşte gündemde var olan fiili tartışmalardan birisi tezkere tartışması. Bu tezkere son 7-8 yıldır terörle mücadelede konsept değişikliğine gitmiştik. Artık sınır içinde sinek avlamakla, terörist avlamakla yetinmeyip sınır dışında terörist üreten bataklığı kurutma paradigması ve çok mükemmel de sonuçlarını aldık. Artık Türkiye içerisinde parmakla sayılı terörist sayısı İçişleri Bakanlığımız tarafından zikredilmeye başlandı ve Irak topraklarında, Suriye topraklarında olmak üzere Terörle, teröristle, teröristlerin ağababalarıyla, onlara destek verenlerle ciddi bir mücadele yapıyoruz. Son 6 yıldır da Cumhuriyet Halk Partisi bu tezkerelerin tamamını evet demiştir. İçerik olarak tamamen aynı, harfi harfine, kelimesi kelimesine, bir kısmı 1 yıllık, bir kısmı 18 aylık, bir kısmı 2 yıllık ama ne hikmetse bu sene CHP tezkereye hayır demiştir. Biz tezkereye hayır demesine de kendi iradeleri açısından bir niye hayır dediniz diye sorgulayacak halimiz yok. Ama çelişkileri sorguluyoruz. Nedir çelişki? Genel merkezinize yazı asıyorsunuz. Sınır namusumuzdur diye. Sonra bu tezkereye evet demek Cumhuriyete ihanettir diyorsunuz. Ortağınız evet demiş İYİ Parti. Diğer ortağınız hayır demiş ve sizi diğer ortağınız HDP alkışlıyor ve Kandil alkışlıyor. Arkasından Yozgat'a gitmişsiniz. Kandil'i başlarına geçireceğiz diyorsunuz. Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum ve Sayın Kılıçdaroğlu'na soruyorum. Eğer sınır namusumuz diyorsanız sınır tanımı mı değişti, namus tanımı mı değişti? Eğer Kandil'i başlarına geçirecekseniz PKK'lı teröristlerin bundan mutluluk duyarız. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır dışına çıkmasına hayır derken nasıl başlarına geçireceksiniz? Allah esirgesin, gazara bu millet sizi Millet İttifakı olarak iş başına getirirse artık sınır dışında PKK ile mücadele tezkeresi meclise getirmeyecek misiniz ki getirseniz getirmeyeceğiniz anlaşılıyor. Hayır dediğinizden. Bununla yetinmiyorsunuz. Arkasından Türkiye'nin milli bir projesi olan, takdir edersiniz etmezsiniz, Kanal İstanbul üzerinden büyükelçilere şikayet mektubu yazıyorsunuz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunu, halkçılık, cumhuriyetçilik, milliyetçilik bunları biliyorduk ama mandacılık olduğunu bilmiyorduk. Bunu öğrenmiş olduk. Bu esasen Kanal İstanbul gibi bir projeyi Avrupa Büyükelçilerine şikayet etmek, kendi iş başına gelebilirse geldiğinde Avrupa Büyükelçilerinin istemediği bir şeyi yapmama yetkisini de o büyükelçilere vermek olur. Ama bizim için sıradan bir şey. Çünkü Boğaz köprüleri dahil Türkiye'nin en milli projelerine hep karşı çıkmış bir partinin bundan farklı davranmasını beklemiyoruz. Elbette İYİ Parti'nin Bacılar Partisi olarak partisini kurup Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılırken daha milliyetçi olacağız, burada milliyetçilik yeterli değil deyip arkasından bir milletvekilinin bacılara küfretmesiyle siyaseti evirdiği nokta ciddi eleştirilen, kamuoyunun da eleştirdiği bir nokta. Ama ben buraya her partiden densizlik yapanlar çıkabilir diye bakıyorum. Buradaki temel sıkıntı şehit bacısına küfretmeye arka çıkan bir genel başkan konumudur. Malazgirt Zaferi'nin, bu topraklar ecdadın bize miras bıraktığı o şehit yadigarı bu toprakta hep şehitlerin yüzü suyu hürmetine, gazilerin çabalarıyla bu miras korunmuştur. Siyasetin hiçbir sövgüye yer vermemesi lazım. Şehit bacısı olması, şehit yakın olması şart değil. Kimseye sövgü olmaması lazım. Ama daha çok milliyetçilik diye yola çıkıp vatanın bölünmezliğine bedel ödeyenlere sövgüye dönüşen bu yaklaşımı da sorgulamak lazım. Bunun için söylüyorum. Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın duruşuyla ilgili eleştiriler yapılabilir. Siyasi her eleştiri saygındır. Karşılığını, cevabını veririz. Ama Cumhur İttifakı'nın istikametiyle ilgili bir sorun yok. Cumhur İttifakı'nın istikameti millettir, milletin değerlerdir, vatanın bölünmezliğidir, ezanın dindirilmezliğidir, bayrağın indirilmezliğidir. Ama Millet İttifakı'nda böyle bir istikamet bütünlüğü görmek mümkün değil. Çünkü İYİ Parti'nin tezkereye evet demesine en çok kızan HDP, CHP'nin hayır demesine en çok bayram eden FETÖ, PKK ve HDP ise burada istikamet sorunu vardır. Ben işçilik sorunlarının, işçilik eksikliklerinin elbette milletin emirlerini dikkate alarak, milleti daha çok dinleyerek hayata geçileceğini, tamir edileceğini ama istikamet bozukluğunun ülkeye zarar vereceğini düşünüyorum. Batılı bir düşünürün gömleği giyerken ilk düğmeyi yanlış düğmelerseniz bütün düğmeler yanlış gider sözünü önemsiyorum. Kim için siyaset, kim adına siyaset, kime karşı siyaset sorularını sormak lazım. AK Parti'nin eli çok güçlü, çok rahatız. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye siyaset yapıyoruz. Bolu'da da böyleyiz, Türkiye'nin her yerinde böyleyiz. Yüzlerce, binlerce prestijli proje, ulusal, uluslararası projeden bahsetmeyeceğim. Sadece bütün engelleri kaldırmada, eşit yurttaşlığa geçişte, devletin vatandaşını tanımak yerine tanımlayarak öteki ilan ettiklerini beri getirmekte, beriki yapmaktaki kazanımlarımıza bir göz atalım. Eğitim hakkı, Çalışma hakkı, siyaset hakkı, bunlar uluslararası hukukun evrensel değerleridir. Ama bu ülkede insanlar başörtülü olduğu için, inançlı olduğu için, dindar olduğu için bu haklarından yararlanamamıştır. Öteki ilan edilmiştir. Şimdi Allah'a hamdolsun teröre arasına mesafe koyan herkes dini, inancı, mezhebi, etnik kimliği ne olursa olsun eşit yurttaştır. Gençliğin siyaset yapma hakkı, kadının siyaset yapma hakkı 1932 yılında CHP'nin kadına seçilme hakkı verdiğini biliyoruz. Ama CHP'li bir başbakanın da milletin seçtiği Merve Kavakçı'ya mecliste had bildirdiğini görüyoruz. Hem de meclisin duvarında Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüne rağmen egemenlik kayıtsız şartsız milletinse devlet millete göre şekillenecek, siyaset millete göre yapılacak. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun alanından bir ötekileri beriki yapma ilan ediyorum. SSK Genel Müdürlüğü, emekli sandığına bağlı olan devlet memurları, öz evlat, birinci sınıf insan, sağlık hizmeti alıyorlar. Ama onların anne, baba, teyzesi, halaları Bağkurlu, SSK'lı çakma ilaçlarla sağlık hizmeti alamadan çile çekiyor. Bütün bunların hepsini sosyal güvenlik sistemiyle eşitleyen bir devletiz. Terör 45 yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başının belası, terörü bitme noktasına getirdik. Bu da Allah'a hamdolsun. Katsayı engelini kaldırma, Alevilerin, Kürtlerin, başörtülerin, Romanların öteki ilan edildiği eski Türkiye'den tamamının beriki olduğu, kimlik sorununun kalmadığı bir anlayışa. Düşünün değerli arkadaşlar, 28 Şubat'ın kirli kararlarının içerisinde 12 yaşına gelmeyen çocukların camiye girme yasağı vardı. Düşünün, %99'u Müslüman bir ülkede camilere çocukların girmesi yasak. Bu bütün yasakları kaldırıp ulusal ve uluslararası projelerle milletin emrinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Hedefimiz tam bağımsız Türkiye. Eğitimde, sağlıkta, tarımda, sanayileşmede binlerce kazanım. Sadece bir örnek, savunma sanayindeki yerlilik oranımız %17 iken bugün %80'e çıktı. 26 yıl önce kardeşlerimizin toprağı işgal edilirken ekmek bile veremeyen bir ülkeyken Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İHA'sıyla, SİHA'sıyla, duasıyla topyekün işgalden Karabağ'ı kurtarmanın yanında olmak bu milletin, Türk milletinin ortak kazanımıdır. Biz AK Parti ile Türk milletinin kaderinin ortaklığına inanıyoruz. Bu ortaklığın hakkını vermeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz diyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Helalleşme kavramını eski bir sendikacı, eski bir demokrasi mücadelesi vermiş, yeni bir demokrasi mücadelesi veren MKYK üyesi olarak anlamlı buluyorum tırnak içerisinde. Ama Menderes ve arkadaşlarının idam edildiği ve idamdan sorumlu bir zihniyetin bu Menderes ve arkadaşlarıyla nasıl helalleşecek? SSK'daki batan, batırılan, dayak yiyen insanlarla nasıl helalleşilecek? Katsayı engeliyle önü kesilen yüz binlerce gençle nasıl helalleşilecek? Sırf başörtülü olduğu için Kur'an-ı Kerim dersine bile girmesi yasaklanan öğretmenle üniversite kapılarından kovulan binlerce, on binlerce genç kızla, hayatı kararan insanlarla nasıl helalleşilecek? Ve en önemlisi PKK'ya sırtını dayayan partinin politikalarını alkışlayarak şehit ve gazi aileleriyle ve Türk milletiyle nasıl helalleşilecek? Ben helalleşme kavramının geçmiş kirlerden arınma, gelecek yolculuğunda da milletin isteği gibi siyaset yapmaya döndürürlerse anlamlı olacağını, aksi takdirde aynesi işitir kişinin lafa bakılmaz sözünün geçerli olacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim soru alıyorsanız.
Buyurun.
Son günlerde siyasette sıcak bir gündem maddesi var. %50+1 tartışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi için gerekli olan çoğunluk %50+1 sizce gerekli mi?
Teşekkür ediyorum değerli kardeşim. 90 yıl parlamenter sistemi gördük ki CHP, MHP, AK Parti, mecliste siyaset yapan herkes parlamenter sistemde halk vekillerini seçer. Vekillerini seçerken kimin başbakan olacağını bilemez, karar veremez. Vekil olarak seçer. Meclise bunlar gelirler. Orada en çok oy alan parti tek başına hükümet kurabiliyorsa içinden bir başbakan seçer. Kuramıyorsa koalisyon ortaklığı. Dolayısıyla Türkiye'nin parlamenter sistemde hükümet ömrü asla 1,5 yılı bulmaz. Dolayısıyla patron da millet değildir. Güneş motel olayları, başkalaşıma uğrama yüzlerce örneği. Başkanlık sisteminin temel paradigması Sayın Recep Tayyip Erdoğan ya da başkası millet başkanı seçtiği gün hükümet sorunu biter, istikrarsızlık sorunu olmaz. 2015 yılını hatırlayın, 4,5 yılda Türkiye neler kaybetti. Dolayısıyla başkanlık sistemi sistemin temel paradigmasıdır. %50+1, %45, %40, %60, %70 ise sistemin işleyişindeki parametrelerdir. Ama biz başkanlık sisteminin bugüne kadar terörle mücadele, Birleşmiş Milletler'de temsil, Libya sorunu, Akdeniz sorunu, Yunanistan'la krizler gibi krizlerde gördük ki eskiden parlamenter sistemde olduğu gibi koordinasyon kurulu, bakanlar kurulu, ekonomi koordinasyon filan gibi hiç vakit kaybetmeden nokta atışlarla Allah'a hamdolsun Türk milleti karlı çıkmaya devam ediyor. Bunu siyasetçi ya da gazeteciler tartışsın. Ben MKYK üyesiyim. Bizim 2023 yolculuğumuzda 50+1 ile ilgili bir değişiklik düşüncemiz yok. 50+1 AK Parti'nin işini zorlaştıran, Türkiye'nin işini, istikrarını kolaylaştıran bir sistemdir. Biz ülke için, millet için fedakarlık yapmaya hazırız cümlesini boşuna kurmadık. 2002'de %34 ile iktidar olmuştuk. Bunu en iyi bilen bizdik. Ama 2015'te yaşadığımız tecrübe de partiyi değil, ülkeyi düşünmemizi beraberinde getirmiştir. MKYK'da da bu gündeme geldi. 2023 yolculuğunda böyle bir çalışmamız, böyle bir düşüncemiz yok. Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak böyle bir düşüncemiz yok. 2023'ten sonra siyaset konuşuluyorken gelecek dönemlerde başkanlık sisteminden asla asla vazgeçmeden işçiliğinde birçok şeyi konuşabilirler. Ama başkanlık sisteminin istikameti Osmanlı, Selçuklu, Türk devlet geleneğiyle uyumlu bir sistemdir. Biraz Amerika, biraz Fransa örneği de alınmıştır. Elbette aksayan yönleri kurullar, işleyiş, parlamento ama ben şuna isyan ediyorum. Cumhurbaşkanı başkanlık sistemde partili oldu. Biz buna karşıyız. Kim diyor? CHP. Ya CHP'nin birinci ve ikinci genel başkanı partili değil miydi? Mustafa Kemal ve İsmet İnönü partili değil miydi arkadaşlar? CHP genel başkanı partiliyken valilerin tamamı CHP il başkanı değil miydi? Parlamenter sistemde başbakanlar partili değil mi? Bülent Ecevit partili değil miydi? Süleyman Demirel partili değil miydi? Binali Yıldırım partili değil miydi? Dolayısıyla yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı ilkesinde parti üyeliği üzerinden bir çıkış yapmanın bir fayda sağlayacak kanaatinde değilim. Önemli olan ülkenin kazançlı çıkmasıdır. Biz yeter ki ülke kazansın, biz riske girmeye hazırız diyerek bugünlere geldik. Bu konuda bir değişiklik çalışması yapmadan yolumuza devam edeceğiz.
Efendim, gündem başlıkları o kadar çok ki bir diğeri de EYT düzenlemesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Asgari ücret sizce ne olacak? Pek çok milyonlarca kişi asgari ücretli bu konuda büyük beklenti içerisinde.
Teşekkür ediyorum.
Bir de 3600 ek gösterge.
Evet, son toplu sözleşmede 3600 ile ilgili bir karar alındı. Memur Sen'le birlikte çalışılacak.
Bunun daha önce Sayın Cumhurbaşkanımız zamanında, Sayın Cumhurbaşkanımızın duyurusunda öğretmenler, polisler, imamlar, müezzinler, hemşireler, sağlıkçılar diye bir dört meslek grubu sayılmıştı. Şimdi bunun sistem üzerinde bir çalışma yapılacak. Genişletilebilir mi? Ne kadar genişletilir? Bu çalışma yapılıyor. Birkaç ay içerisinde bu bitirilip meclise gelinecek. Bunun da toplu sözleşme kararı ve hem bakanımızın hem Cumhurbaşkanımızın 2022 yılında bunu bitirmek verilmiş söz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın bu zamana kadar millete söz verip de hayata geçirmediği tek şey 3600 kaldı. O da pandemi süreciydi, şuydu buydu, aksadı. Asgari ücret konusu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu doğrudan hükümetin bir konusu değildir. Asgari ücretle çalışanların %95'i belki özel iş yerlerinde çalışan insanlardır. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda TİSK, İşverenler Sendikası, işçi sendikaları Türk İş, Hak İş, DİSK vardır. Hükümet de hakem rolünde vardır. Ama biz geçmiş asgari ücret artışlarında bazen iş dünyasının yükünü hafifleterek, bazen vergi muafiyeti, bazen işte 75 TL destek çıkarak çalışmaya katkıda bulunduk. Şimdi de MKYK'mızda gündeme geldi. Sayın Bakanımız sunum yaptı. Bizler görüşlerimizi söyledik. Asgari ücretliyi enflasyona ezdirmeme kriterini esas alarak onun üzerinde ne yapabiliriz çalışması yapılacak. Bunun ilerisinde şöyledir demek oradaki heyete ve onun anayasal yetkisine müdahale olur. Ama ben asgari ücretlerin de milletin de memnun olacağı bir sonucun çıkacağını bekliyorum. EYT, dar gelirliler, emekliler, gıda enflasyonundan etkilenenler, MKYK üyesi olarak ben sahadayım. İl başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. Bunlar aylık genel merkeze gelir. MYK'da, MKYK'da bakanlarla, danışmanlarla çoklu toplantılar yapılır. 15-16 ay milletten uzak kaldık. İçe kapandı millet. Şimdi millete yeniden emriniz nedir diye sormaya başladık. Bunları da taşıyoruz. Bunlar da gündemimizde çalışma yapılacak. Ama bu çalışmanın nasıl bir şekil alacağını taraflarla birlikte çalışmayla görmemiz lazım. Milletin sorun olarak gördüğü her şeye el atacağız Allah'ın izniyle.
tvbolu.com.